Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Aferin. Çık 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 çık. Aferin. Bravo. Bravo. Şık şık şık. Aferin. Aferin. Şık şık şık. Aferin. Şık şık şık. Bravo kedi, bravo. Okay. Şık şık şık. Bravo. Bravo. Hoppa. Gorgeouskykhan. Evet, bak bugün hava açtı. Beyaz kedi de veterinerde cumartesi ziyarete uğrarız. Ondan sonra da on beş gün, yirmi gün sonra da kediyi alacağız. Buraya getiririz değil mi? Bravo kedi. Çuku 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 çuku. Buraya getiririz. Çuku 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 çuku. Evet. Çuku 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 çuku. Ha. Ha. Bak. Çuku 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 çuku. Bak. Çuku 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 çuku. Bak burası da birinci, birinci kattaymış. Çatı katı değil. Ha ha ha. Aşağısı dubleks ya. Kedi dubleks. Apartman bizim, üstü bizim kelime bizim, sizin yani. Bravo, teşekkürler. Güzel düşünenler için güzeller. Türkiye askerinin gücü. Bravo. İşte onlar da artık bizi örnek alıyor, besliyor. Bunlar zaten besliyor bizleri. Düşünce Derneği de bizden besliyor. Buradakiler beslemiyor. Buradakiler beslemiyor. Aynen. Bravo. Teşekkürler hayvan besleyenlere demiş. Hayvan gibi hayvanlara davranmayanlara demiş. Bravo. Aferin. Bak şimdi.